Şimdi gelelim yine e, önemli yerlerden bir tanesi. İnce yaydan kalın yaya geçiş e, ve kalın yaydan ince yaya geçişlerle alakalı. Şimdi ince bir yaydan kalın bir yaya geçiş, gelen atma, yansıyan atma, iletilen atma. Bakın bu da ışığın hani bir camdan içeri girerken bir kısmının kırılarak e, girmesi, bir kısmının yansıyıp gitmesi, yine bir dalga davranışını anlatan durumlardan bir tanesi. Şimdi bir gelen atmamız var. Bakın ince yayımız mavi, ince yay, siyah, kalın yay olarak çizmişiz buraya. Şimdi bu gelen atmamız. Bir tane atmamız var. İnce yayda oluşturduk. Hızı V bir, genişliği X bir, genliği R bir. Bu atma O noktasına geldikten sonra arkadaşlar iki atmaya bölünüyor. Yani bir kısmı iletiliyor, bir kısmı yansıyor. Bir kere yansıma şekline dikkat edin. Nasıl yansımışız? Ters dönerek. Yani ince yaydan kalın yaya gelen atma arkadaşlar kesinlikle ters dönerek yansır. Ters dönerek ne yapıyormuş? Yansıyormuş. Yani bu atmamız geldi, iletildi, ters dönerek tekrar ne yaptı? Buradan yansıdı. Şimdi e, ince yaydan kalın yaya gelen atma ters döndü. Ama iletilene bakalım. İletilen aynı bakın. Şimdi bu da çok önemli. Yani her zaman için şunu söyleyebiliriz. Gelen atma daima iletilen atmayla aynıdır. İletilen atma ile aynı karakterlidir diyeyim. Hani baş yukarıysa baş yukarı karakterde. Yani baş aşağıysa baş aşağı. Yani sen iletilen atmanın nasıl olduğunu bilirsen baş yukarı, o zaman gelen de direkt baş yukarıdır diyebilirsin burada. Bu da önemli bir durum. Gelen atma daima iletilen atmayla neymiş? Aynı karakterde. Şimdi arkadaşlar bakınız burada şimdi gelen atma ve yansıyan atma var. Şimdi gelen atma, yansıyan atma. Bunların hızları kesinlikle aynıdır. Çünkü neden? Ortam değişmemiş yani ikisi de aynı yay üzerinde. O zaman ne diyebiliriz bunların hızları açısından yorum yapacak olursak, hızlarını yorumlayacaksak kesinlikle V bir ile V üç eşittir. Ama kalın yayda ne oluyorduk? Daha yavaş hareket ediyorduk. O zaman V iki bunlardan küçüktür diyebiliriz. Biliyorsunuz frekans ortamın değişmesiyle değişmiyor. O zaman frekans değişmediğine göre arkadaşlar üç atmanın da frekansları birbirine nedir? Eşittir diyebiliriz. Ve e, frekanslar aynı olduğuna göre dalga boyları hani V eşittir lambda F'e göre frekansla aynı özellik olacağı için yine e, frekans sabit olduğu için x bir ile x üç eşittir x iki daha büyüktür diyebiliriz.
Ve son olarak genlik bakın. Genlik çok önemli. Arkadaşlar gelen atmanın genliği, yani enerjidir mekanik dalgalarda genlik. Enerji bölündü. O zaman biz ne diyoruz? Gelen atmanın genliği hem iletilen hem de yansıyanınkinden büyüktür. Yani R bir R ikiden büyüktür. R bir R üçten büyüktür. Gelen atmanın genliği her ikisinden de büyük. Peki R iki ve R üç hakkında yorum yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Yani müfredat gereği yapamıyoruz. Bununla ilgili tabii bunu çözmüşlerdir büyük ihtimal ama biz ne yapıyoruz? Müfredat gereği bu konu hakkında yorum yapmıyoruz. Kesinlik sorduğu sürece e, ya da olabilirli sorarsa ona göre davranacaksınız yani soruda. İletilen atmayla yansıyan atmanın genliklerini karşılaştıramıyorsunuz. Ama gelen atmanın genliği iletilen ve yan, e, yansıyan atmadan da büyüktür diyoruz. Evet, şimdi kalın yaydan ince yaya geçiş. Bakın kalından inceye geçişte de hani aynı şeyleri söyleyeceğiz. Hemen hemen sadece ters dönmüyor. Yani atma kalın yaydan ince yaya gelirken arkadaşlar ne yapmıyor? Ee, ters dönerek yansımıyor. Zaten gelen atma baş yukarı, bakın iletilen yine baş yukarı, yansıyan da baş yukarı. Yani burada kesinlikle ne olmuyor arkadaşlar? E, ters dönme olayı yok. E, yine o zaman kalın yayda ikisi de bakın gelen ve yansıyan atmanın hızları ne oldu? Yani hız demeyelim aslında, süratleri eşit oldu. E, iletilen atmanın daha büyük çünkü ince orası. E, frekanslar eşit demiştik. E, genişliklerle hızlar arasındaki ilişki aynı. x bir x üç eşit, x iki daha büyük. E, genlik yine aynı yorumu yapıyoruz. Gelen atmanın genliği hem iletilen atmadan hem de yansıyan atmadan, değil mi? İkisinden de ne oluyor arkadaşlar? Daha büyük oluyor. Ama R iki ve R üç hakkında yorum yapıyor muyuz? R iki ve R üç hakkında yorum yok. R bir R ikiden büyük, R bir R üçten büyüktür diyoruz. iki ve üç hakkında yorum yapmıyoruz. Kalından inceye geçerken ters dönme yok. Şimdi bir soru üzerinde bu konuyu bir pekiştirmeye çalışalım. Şimdi diyor ki farklı kalınlıktaki yayların birinde oluşturulan atmanın yansıyan ve iletileni verilmiş. Şimdi yansıyan, biri yansıyan, biri iletilen. Hangisi yansıyan, hangisi iletilen? Bakın bir bilgi veriyor bize. Diyor ki D bir D ikiden büyüktür. Şimdi bunun bir tanesi iletilen, bir tanesi yansıyan. Bunu biliyoruz. Yani şu anda hangisi olduğunu bilmiyoruz sadece. Ama D birin D ikiden büyük olması önemli. Neden önemli? Şimdi arkadaşlar D bir D ikiden büyükse bizim hani bu atmamız, hani çünkü sonuçta iletilen ve yansıyan atma K noktasında oluşuyorlar. Değil mi? Şimdi biri D iki kadar yol almış aynı anda, biri K noktasından itibaren D bir kadar yol almış. E buradaki D bir kadar daha fazla yol almış. O zaman ben ne diyebilirim burada? Kesinlikle bu ince bir yay, Bu da kalın bir yay diyebilirim. Peki iletilen de baş yukarı, değil mi? Gelen de baş yukarı, şey e, yansıyan da baş yukarı. Yani burada bir ters dönme olayı yok. O zaman kalından inceye doğru bir atma gelmiş demektir. Yani biz şunu söyleyebiliriz, şöyle söyleyebiliriz. Gelen atma kesinlikle kalın yay üzerinde midir? Evet. Kalın yay kim? Y mi? Evet. Y atması kalın yay üzerinde midir o zaman? Aynen. X atması iletilen atma mıdır? E yani şimdi gelen atma buysa, yani bunun üzerindeyse, başlangıçta kalın yaydan bir atma yollamışsak iletilen kimdir? X'tir. Yansıyan da Y'dir. Bakın baş yukarı, aslında biz baş yukarı gönderdik. Aynen iletildi. Tekrar yansıdı diye düşüneceğiz. Yani X atması iletilen atmadır. Doğru olacaktır. Evet, bununla ilgili yine klasik e, sorulardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi bir X ve Y yayı var arkadaşlar burada. X yayında ve Y, yayın, Y yayında oluşturulan atmalarımız var. Ee, şimdi X yayından bir atma gönderiyoruz. Burası on santimetre olarak verilmiş Y yayına doğru. Aynen iletilmiş, e, aynen de yansımış. E, demek ki zaten kalından inceye doğru bir atma yolladığımızı söyleyebiliriz. Kalın yaydan inceye. Şimdi burada diyor ki t eşittir sıfır anında O noktasına ilerleyen atmanın t eşittir on saniye sonraki görünümü şekil ikideki gibi oluyor. Buna göre atmanın X ve Y yayındaki hızlarını soruyor. Şimdi biz bunu nasıl çözeceğiz? Bakın şöyle düşünün. Şimdi soruda X yayından bir atma geliyor. Önce tabii ne oluyor bu atmamız arkadaşlar? Buradan buraya bir on santimetre yol alıyor. Sonra tekrar yansıyor, bir de yirmi santimetre yol alıyor. Yani X yayında V X hızıyla hareket ediyorsak toplam sıfır anından onuncu saniyeye kadar, sıfırdan onuncu saniyeye kadar otuz santimetre yol aldık. O halde ben şöyle düşünebilirim. otuz santimetre yol alıyorum. Yol eşittir hız çarpı zaman, V X çarpı on. O zaman X yayındaki hızım kaç çıktı? üç santimetre bölü saniye çıktı. Bakın X'i bu şekilde bulabiliriz. Şimdi Y'ye gelecek olursak bu atmanın buradan buraya gelme süresi T X olsun. Bakın buradan buraya gelme süresi ne kadar yol aldık? on santimetre. Gelen atma. on santimetre yol aldı. Hangi hızla? Üçlük bir hızla aldı T X sürede. O zaman burada geçen süre, sadece buradan buraya kadar geçen süre ne kadarmış? on bölü üç saniye.
O zaman iletilen atmanın buradan buraya gelmesi için geçen süre ne kadardır? E, toplam süre ondu. on saniyeydi. on saniyeden on bölü üç saniyeyi çıkarıyorum çünkü on bölü üç burada gelen atma üzerinde harcandı. O zaman yirmi bölü üç saniye oldu. Peki yirmi bölü üç saniyede ne kadar yol aldık burada? otuz. otuz eşittir diyoruz. Yol eşittir. Hız çarpı zaman. yirmi bölü üç yazıyoruz. Buradan y kaç çıkar arkadaşlar? Sıfırlar gider. dokuz, dört buçuk santimetre bölü saniyedir. Yani x'in hızı kaçmış? üç, y'nin hızı dört buçukmuş diyebiliriz. Evet arkadaşlar, yay dalgası konusunu burada bitirmiş oluyoruz bu soruyla. <clears throat> Daha sonra ses dalgası, deprem dalgaları ve su dalgalarıyla devam edeceğiz. Başarılar diliyorum.